Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle açılış konuşmamı bulacağım arkadaşlar. Ee, bu benim ilk videom. Destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Girişimi ayarlıyorum arkadaşlar. Şu ilk başta yaptığım vardı ya şöyle. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Onu yapabilirim arkadaşlar. Ee, başka bir şeyler yok ki aklımda. Bir de şöyle vardı. Böyle tutacağım kameraya. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle yine güzel bir... Arkadaşlar bu arada mikrofonum yok. Yani sıkıntı sesten dolayı kısık gelirse yani siz affedin. Görüntü falan biraz kötü olabilir. Sonralardan halledeceğiz onları arkadaşlar. Biraz bağırabilirim. Nasıl yapsam ki? Düşüneyim. Bence bu güzel. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle yine bir güzel bir videoyla. Hepinize merhabalar karışık T V olur. <laughs> Olmuyor ya. Hey, ya da böyle bak. Böyle duracağım. Hepinize merhabalar. Aynen. Şöyle bak. Böyle, böyle geri doğru. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle buldum. Giriş konuşmam buldum. Yani girişimi buldum. Girişimi buldum. Size yumruk atacağım. <laughs> Bakın böyle duracağım. Hepinize merhabalar. Çok güzel oldu lan. Böyle bak. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle yine güzel bir... Şöyle bak. Güzel mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtirsen, belirter, belirtir, konuşamadım. Belirter, belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Dakika şimdi. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Güzel ve havalı bir giriş oldu arkadaşlar. Şimdi ilk videom biraz kısa olacak ve bu benim ilk videom. Desteklerinizi beklerim. Ee, günde iki defa falan video gelebilir. Bir kere de gelebiliyor. Yani, yani gelebilir videolar. Çok sık sık atacağım bu süreç dönemde. İlk yani kanalımı hemen oluşturdum. Hemen bir dedim ki bir video yapayım. Dedim ki acaba içeriği nasıl olsa. Sonra konuşmam, yani konuşmam derken girişimi buldum arkadaşlar. Böyle yapacağım. Hepinize merhaba. Böyle yapacağım arkadaşlar. Yani öyle güzel bir video olduğunu düşünemiyorum ama arkadaşlar yani ilerleyen zamanlarda kendimi geliştireceğim. Daha size de güzel videolar sunacağım arkadaşlar. Yani sıkıntı etmeyin.
Ee, oyun videosu gelecek. Kanalımı biraz daha bahsedeyim. Oyun videosu gelir ama o biraz ilerleyen dönemlerde tabii. Şimdi öyle çok gelmez. Şimdi yani çok karışık T V, yani kanalımın ismi olarak e, öyle güzel bir video yapmaya çalıştım arkadaşlar. E, karışık. E, nasıl anlatsam ki? Yani her türden içerik bulunacak. Zaten e, kanalımın amacını da açıkladım. Oradan zaten siz okudunuz mu anlarsınız. Her türden video olacak. Oyun olsun. Yani nasıl da anlatsam ki? Kitap tanıtmak olsun. Her şey her şey. Kitap tanıtmak biraz saçma olur ama yani daha bir şey yani bulacağım. Video bulacağım. Çok video bulacağım arkadaşlar. Allah'ın izniyle işimi büyütmeyi düşünüyorum. Neyse. Şimdi giderken de böyle bir yapayım bence. Bir de onu bulayım. Yani videoyu kapatırken tam. Bence böyle. Güle güle ya da böyle. Güle güle. Hepinize güle güle arkadaşlar. Bence öyle güzel oldu değil mi arkadaşlar? Evet, kapanış var mı? Hepinize güle... Dur lan, böyle olmadı. Bu elimden yapayım. Hepiniz... Şimdi kapanışımı da yapayım. Hepinize... Hepinize güle güle arkadaşlar. Buldum lan. İki saattir ben bunun için mi uğraşıyorum? Ben böyle yapacağım ama böyle yapsam ya. Böyle yapsam ya. Hepinize güle güle arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Karışık T V'de kalın. Vay be, çok güzel oldu. Evet, yavaş yavaş hani video içerikleri bulacağım arkadaşlar. Ee, böyle kapanış olacak. Hepinize güle güle. Sağlıklı kalın. Karışık T V'de kalın. Sonra böyle yapacağım, kapanacak. Güzel, bunu da buldum. Hepinize güle güle arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Karışık T V'de kalın.